Ali İmran suresi yüz kırk dördüncü ayetle ilgili bir sorumuz var. O ayette Allah Teala şöyle buyuruyor. O ölür veya öldürülürse topuklarınız üzere gerisin geri mi döndürüleceksiniz? Bu ayette Allah Teala Hazreti Peygamber'in eceliyle ilgili Allah için bir ihtimal olmayacağına göre bu şekilde ihtimalli cümle kurmasının sebebi, hikmeti ne olabilir? Ölür veya öldürülürse.
Tabii şimdi bu kardeşimiz ecel konusunu soruyor. O bizim doğru bildiğimiz yanlışlarda ilgili ayetlerle birlikte uzun uzun anlatılıyor. İnternetten de bulabilirsiniz. Ecel konusu, ecel uzamaz ama kısalır. Yani yaptığımız yanlışlar eceli kısaltır. Dolayısıyla öldürülen kişi eceliyle, evet, eceli kısaltılmış olarak ölür. Ondan dolayı Cenab-ı Hak adamlar, o insanları cezaya çarptırır. Yani ecel <clears throat> uzamaz fakat kısalır. Şimdi bunun en kestirme, gerçi bütün peygamberler ümmetlerine şunu söylemişlerdir. İttakullâhe ve ati'un yagfir lekum min zunubikum ve yuahhirkum ila ecelin musemma. Allah'tan korkun ve bize itaat, bana itaat edin demişlerdir. İtaat edin ki Allah günahlarınızı bağışlasın, sizin için yazdığı süreye kadar sizi yaşatsın. Yoksa daha erken ölürsünüz. Mesela şeyde de Yunus Aleyhisselam balığın karnına girdiği zaman Cenab-ı Hakk'ı tesbihte bulunmuştu. La ilahe illa en La ilahe illa ente sübhanek inni kuntu minez zalimin demişti.
Subhane.
Ya senden başka ilah yok. Senin herhangi bir kusurun, eksiğin yok ya Rabbi. Yanlışı ben yaptım demişti. Yani bu balığın karnına girmek benim yanlışımın sonucudur. Yoksa haşa sen bana ceza falan vermiş değilsin. Allahü Teala diyor ki eğer Yunus bu tesbihi yapmasaydı lelebise fi batnihi ila yevmi yub'athun. Tekrar ba's gününe kadar, öldükten sonra dirilme gününe kadar balığın karnında kalacaktı. Bu tesbihi yaptığı için Allah Yunus Aleyhisselam affetti. Mesela buradan da şuraya bakın. Bizde en büyük hatalardan birisi peygamberlerin günahsız sayılmasıdır. Bunun hiçbir delili yoktur. Hiçbir delili yoktur. İlgili ayetlerin hep böyle başka anlamlara çekilerek enteresan bir şey yapılır. İşte burada Yunus Aleyhisselam için diyor ki Cenab-ı Hak, eğer bu tesbihi yapmasaydı balığın karnında tekrar dirilme gününe kadar kalacaktı. Ama o tesbihi yapınca Cenab-ı Hak onu çıkardı balığın karnından. Tekrar Ninova'ya döndü. Bugünkü Musul çevresinde oraya. Orada kabri de vardır.
Ee, oraya döndü ve kendisine yüz bin ya da daha çok kimse inandı. Yani ne oldu? Ömrü kısalacaktı, Cenab-ı Hak kısaltmadı o tesbihinden dolayı. Onun için burada ömür uzamaz ama kısalır. Dolayısıyla Allahü Teala koyduğu kurala göre, yani peygamber hiç kimse bu şeyden, kuraldan muaf değildir. İşte bizde, bize mesela ecel konusunda da maalesef Kur'an-ı Kerim'de olan değil. Mesela işte canım Allah yani ecelim neyse o der deriz. Herkes böyle sallapati, efendim kötü alışkanlıklar, içkisi, kumarı, uyuşturucusu falan filan kendi kafamıza göre böyle salıveririz. Öyle değil. Allah her şeyi bir kurala bağlamıştır. O kurala uymazsanız eceliniz kısalır. Kurala uyarsanız size tanınan süreyi tam yaşarsınız. Kur'an-ı Kerim'de bunun çok sayıda ayeti vardır. Tekrar ediyorum, onu görmek isteyenler Doğru Bildiğimiz Yanlışlar kitabında ecel bölümünü okur, okuyabilirler.